Hoş geldiniz. Karşımda Huawei Watch Ultimate iki var ve bu saatte yakılan kalori miktarını nasıl takip edeceğinizi göstereceğim. Bu saatte kalorileri birkaç farklı şekilde takip edebiliriz. İlk yol saat yüzünde yapmak, çünkü bazı saat yüzleri bu bilgiyi gösteriyor. Örneğin bu saat yüzü göstermiyor ama saat yüzü menüsünü açarsanız bu bilgiyi gösteren bir tane bulabilmelisiniz. Eğer burada herhangi bir şey görmüyorsanız saat yüzünün altındaki özel düğmeye her zaman dokunabilirsiniz. Bazı saat yüzlerinde özel bir düğme bulunur. Buna dokunabilir, fonksiyon menüsüne kaydırabilir ve burada fonksiyonlardan birine dokunup kalorileri arayabilirsiniz. Bu saatte bu özellik Move olarak adlandırılmış ve ardından değişiklikleri uygulamak için touch düğmesine basabilirsiniz. Ve şimdi kaloriler burada saat yüzünde görüntüleniyor. Ayrıca sağlık widget'i üzerinden de kalorileri kontrol edebilirsiniz. Yani ana ekranda sola kaydırırsanız burada yakılan kalorileri göreceksiniz. Burada ayrıca aktivite uygulamasına dokunarak açabilirsiniz. Aktivite menüsü ve burada aktif kalori bandımız var. Ve menüde gezindiğinizde burada da görebilirsiniz. Bunu kontrol etmenin diğer bir yolu da buradaki menüden aktivite uygulamasını açmak ve istatistikleri kontrol etmektir. Aktivite kayıtlarını örneğin ve ayrıca açabilirsiniz. Yasal uygulamasını, yani kaloriler ve bunu kullanmak için kişisel bilgilerinizi U I sağlık uygulamasında senkronize etmeniz gerekiyor. Temelde bu uygulamayı kullanmak için profili saatinizle senkronize etmeniz gerekiyor ve orada kalori istatistiklerini kontrol edebilirsiniz. Ayrıca saatiniz bir telefonla eşleştirilmişse telefonu alıp kamerayı uzaklaştırabilirsiniz tabii ki. Ve saatinizle eşleştirilmiş telefonda Huawei Health uygulamasını açabilirsiniz ve burada aktivite kayıtlarına dokunabilirsiniz. Ve burada bant aktif kalorilerini görebiliyoruz. Ve eğer profili senkronize ederseniz tamam, yani temelde profili kurmamız gerekiyor. Bana birkaç saniye verin. Bu Tamam, profil ayarlandı. Ve şimdi Casel uygulamasını açarsak burada kalorilerinizi takip edebilirsiniz. Sadece hareketle yakılan kalorileri değil, aynı zamanda kalori açığı gibi şeyleri de görebilirsiniz. Açık değil ama vücudumun yaktığı kaloriler. Temelde vücudunuz gün boyunca sadece egzersiz sırasında değil, normalde de kalori yakar. Ve bu uygulamayı kullanarak burada kalorileri takip edebilirsiniz ki kilo vermeye çalışıyorsanız oldukça faydalı, dürüst olmak gerekirse. Tamam. Ve bu saatte yakılan kalori miktarını bu şekilde takip ediyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi düşünün.